Ben bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Güzel.
Anlamadım. Neyse oyuna devam et.
Egemen.
Neden?
Yerden yüksek oynuyoruz, tamam mı?
Gerçekten mi?
Ben eve artık tek geliyor.
E, buradaki etüte devam etmiyor mu?
Yerden yüksek oynuyoruz ha.
Tamam oynuyoruz. Buradaki etüte devam etmiyor mu? Allah Allah. Neden?
Arda, bu da senin oturduğun yeri bilmiyorsun sen. Ben seni bir kere içeri girerken görmüştüm birader.
Ne?
Biz zaten karşılıklı oturuyoruz.
Ya İmamoğlu'nun üstü var ya, satılık ev var ya satılık ev. Onun yanında ev var ya bir tane.
He.
İşte orada oturuyor.
Tamam.
Değil mi?
Evet bir kere gittik ya. Git abi.
Yerden.
Egemen bu etüte devam etmiyor mu?
E, e değil artık.
Allah. Ya var ya beni bu etüte gönderseler seve seve giderim.
Ya bir yerden yüksek.
Koşa koşa giderim.
Yüksek bir yerden yüksek ya.
Evet.
Be
Ben artık eve tek geliyorum ki benim ev tek yani.
yes. Ha, ilk defa Volkan'ı ilk seferde ebeledin ha.
Hadi Arda vallahi billahi.
İnanamıyorum.
Volkan, Volkan gel.
Wow. Hiç ineceğini tahmin etmiyordum ha.
Volkan gel bakayım. Hoppa.
İlk defa ebeledim ilk seferde Volkan'ı. Bunu tarihe yazacağım.
Oğlum ben seni var ya
Wow.
oğlum canavar mısın yavrum?
Arda bunu tarihe yazacağım ya.
Cidden Diyarbakır'da Volkan'ı hiç ebelemiyordum.
Gitti Volkan. Volkan taktik yapalım mı?
Ebelersin sen onu ya.
Evet. Gel gel. Volkan.
Wow.
Arda
Çünkü yemek yedim. Yemek yemesem bu kadar koşamazdım. sekiz saat aç kalınca acıktım.
sekiz saat kaç kaldı?
Herhalde on ikide
Arda sen zayıflıktan öleceksin ya.
e, parka kaçta geldim? on ikide geldim işte.
Sen kaç kilosun? Ben elli kilo olmuşum.
on ikide geldim parka.
Sen kaç kilosun?
Bilmiyorum. on ikide parka geldim öğlen. İşte hesapla sekiz saat işte. Sonra git.
Arda valla ben sana diyeyim, sen zayıflıktan öleceksin.
Ya yemek yedim bir şey olmaz.
Arda senin azıcık kilon alman gerekiyor. En fazla yirmi dört kilo ol ya.
<laughs> Düşün evet, sağ ol, önemli değil. İyiyim ben böyle.
İyi tamam. Eskiden ben otuz beş kiloydum, niye sarktı? Çok ulan.
Ben var ya abur cubura bayılıyorum.
Arda daha afiyet iki tane çikolata yiyeceğim.
Biliyorum.
Midem bulandı he.
Neden? Demek yemek mi yemedin?
Yemek hiç yememişim.
Ya kusarsın o zaman.
Biliyorum. Şu an içimde çok heyecan var gibi.
Bak ben yedim de geldim.
O çikolatanın. Afiyet olsun. Ben ne diyorum, niye bu kadar geciktin ya?
E, yemek yemem gerekiyordu çünkü yemesem şey bayılırdım. Gecikme değil, on beş dakika dedim geldim.
Arda sana bir şey diyeyim mi? Ben sünnet olurken bana et vermişler. Keşke yeseydim ya.
Ya. on beş dakika dedim zaten.
Nasıl ya?
E, on beş dakikada yemek yedim. Geldim işte.
Ben sen on beş dakikada yemek mi yedin? Tuvaletine?
Yaptım geldim.
Kaç dakikada?
E, on beş yirmi dakikada burada aldım işte. Bisikleti hızlı sürdüm.
Arda Volkan seni hiç yakalayamıyor ya. Seni de oğlum işte.
Öyle de heyecanı kalmıyor.
Vallahi bilemiyorum.
Volkan ebelenim mi?
Oğlum yoruluyorum koşarken de o yüzden.
O zaman başka oyun oynayalım yoruluyorsan. İstiyorsan.
Benim aklımda uyuyor.
Hani saklambaç olur, körebe olur.
Arda vallahi yakında Volkan da benim gibi koşamayacak. Eskiden ben...
Hırsız polis olur. Ne istiyorsunuz?
Arda biliyor musun? Eskiden ben Volkan'ı geçiyordum ha. Değil mi?
Sen koşmalı mı istiyorsun, koşmasız mı?
Koşmaktan eskiden evde bile duyamıyor, duramıyordum. Çekyatlardan çekyat çekmiyordum.
Sen onu söyle bak, koşmalı mı, koşmasız mı?
Ya şut çekme oynayak mı? O da sıkıcı aslında.
Tamam, fark etmez. Bak park üçümüzün.
Zombi oynuyor.
Rahatız yani.
Zombi oynuyor.
Tamam. Ama benim elimde bu olduğu sürece hiçbir şey yapamam.
Tamam olur.
Sen koy onu babaya.
Götür onu.
Arda ben artık su içeyim çünkü çok soğuk.
İç. Ben de su içeceğim. Oh, al abi. Fazla yemesin. Oh, istediğinizde oynayabiliriz. Karnım tok hadi.
Arda sıçrama.
İçeceğim. Oh, Allah'tan yorulmuyor ama. Vallahi be, Allah ömür versin de. Ha, yorulmuyoruz. Bir de gittim yemek yedim, iyiyim yani. on beş dakikada da yemeğimi yedim. İyiyim yani. Öğlen fırsat olmadı. Çok kalabalıktı. Ancak yedik işte. Tamam hadi ben hazırım, başlayalım.
Hadi ben kaçıyorum o zaman.
Efendim.